Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yine sarı erik topluyorum şimdi. Ve gördüğünüz gibi sarı erik şöyle. Hemen toplamaya devam edeyim, sonra tadına bakacağım. Şimdi tadına bakıyorum. Arkadaşlar, kırmızı erikle sarı eriğin farkı, sarı erik biraz ekşi. Diğer erik tatlı arkadaşlar. Güzel bu da.
Eriğin hepsi organik ve güzel.
Ve arkadaşlar, bunların hepsi organik ve güzel. Bugün akşam canım dedeme enfes bir komposto yapacağız arkadaşlar.
Ama.
Ve arkadaşlar, abone olup yine bir like'ınızı alayım arkadaşlar. Ve görüşürüz.